8-10 dizeye sıkışmış hazin bir aşk hikayesi. Buruk, kırılmış oyuncaklar kadar. Ve yenik, keşkeli cümleler gibi. Bu sözcüğü kaç konuşmanızın başına eklemişseniz, onca ıskalamışsınızdır hayatı. Dört mevsimlik bir sene olsa ömür, keşke onun güzüne denk gelir. Hepten vazgeçmek için erkendir. Telafi etmek için geç. Mağlubiyetin takısıdır keşke. Kaçırılmış fırsatların, bastırılmış duyguların, harcanmış hayatların, boşa yaşanmış ya da hakkıyla yaşanamamış yılların, gecikmiş itirafların ağıtıdır. Çarpılıp çıkılmış bir kapıda, yazılıp yollanmamış bir mektupta, göz yumulmuş bir haksızlıkta, vakit varken öpülmemiş bir elde, dilin ucuna gelip ertelenmiş bir sözdedir. Feri sönmüş bir çift gözde ya da yitip gitmiş bir güzelliğin ardından iç çekişte. Yolunu gözlemeseydim, öyle demeseydim, terk edip gitmeseydim, en güzel yıllarımı vermeseydim diye diye sızlanır gider. Keşkenin panzehiri iyi kidir. İlki ne kadar pısırıksa ikinci o denli yiğittir. Keşke çoğunlukla bir ahla kopup gelir ciğerden. Esefler, hayıflanmalar, yerinmeler sürükler peşinden. İyi ki ise muzaffer bir ohla büyür, cüretiyle övünür. Keşkeli cümlelerde nasıl yaşanmamışlığın, yarım kalmışlığın o ezik tuzu kuruluğu varsa, iyi kilerde de göze alabilmişliğin, riske girebilmişliğin, tadına varabilmişliğin mağrur yaraları kanar. Okulu hiç kırmamışsınızdır. Sinemada öpüşmemişsinizdir. Dokundurtmamışsınızdır kendinize, bir kez olsun gemileri yakmamışsınızdır. Konuşmanız gerektiğinde susmuş, koşacağınız zaman durmuş, sarılacağınız yerde kopmuşsunuzdur. Bir insana, bir işe, bir davaya ömrünüzü adamışsınızdır. O insanın, o işin, o davanın bunu hak etmediğini sezmenin hayal kırıklığındadır keşke. Şimdiki aklım olsaydı dövünmesi nedir? Geriye dönüp baktığınızda ayıplara, yasaklara, korkulara, tabulara feda edilmiş, ne derlere kurban verilmiş, son kullanma tarihi geçmiş bir yığın haz bilinçaltından el sallar. Keşkecilerin hayatı kasvetli bir pişmanlıklar mezarlığıdır. İyi ki öyle mi ya? Onda yara bere içinde de olsa yana yana ama doyasıya yaşamış olmanın iç huzuru ve haklı gururu haykırır.
İyi kilerinizi toplayın bugün ve keşkelerinizden çıkartın. Fazlaysa kârdasınız demektir. Aldırmayın yüreğinizdeki kramplara, mahzun hatıralara. Rüzgarlarla koştunuz ya. Keşkeleriniz iyikilerden çoksa telafi için elinizi çabuk tutun.